Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videoda sizlere Türkiye'de çay fiyatlarının çok pahalı olması hakkında konuşacağım. Biliyorsunuz Türkiye'de en çok içilen şey çaydır. Ve çay konusunda, ihracat konusunda da çok yüksek bir düzeydeyiz baktığınızda Türkiye'de. Şu an maalesef Türkiye'de çay fiyatları çok pahalı bir hale geldi. 33 lira ile 40 lira arasında bulunuyor çay fiyatları. Yani 1 kilo çay almak istiyorsunuz. Çaykur'dan bahsedelim. Biliyorsunuz devletin kurumuna ait. Düşünün, 33 lira ile 40 lira arasında minimum 1 kilo çay. Yani bu ne demek? Bir de 10 liraya damacana su aldığınızı hesaplayın çay yapmak için. Toplamda bir kişi hesapladığınızda minimum 43 lira bir para veriyor sırf çay içmesi için. Düşünün, bu çay zaten maksimum bir hafta mı ne yetiyor kişiye? Belki bir hafta bile yetmiyor. Sabah öğle akşamdan hesaplasanız bir hafta zor yetiyor. Hesapladığınızda, aya vurduğunuzda bu tutarı 50 liradan hesaplasak ortalama diye hesapladığınızda bu tutar 50 liradan ayda 200 lira sadece insanlar çay maliyetine. Yani sadece çaya ödüyor 200 lira. Ki 200 liraya insan bugün mutfağının birçok şeyini karşılayabiliyor. Ama maalesef çay fiyatları o kadar pahalı ki artık çay simit konusunun yapılıyor. Yani çay artık simiti de geçecek bu duruma geldi. Yani sıkıntısı burada. Türkiye'de maalesef çay fiyatları yüksek. Bununla ilgili bir şey yapılmalı. Çay fiyatları düzeltilmeli. Yani bir çay haftada 50 liradan ayda 200 lira olması ne kadar mantıklı? Yani hiç mantıklı değil. Bu çay fiyatları düşürülmeli. Hatta daha çok üretim yapılmalı gerekiyorsa. Bu konuda önemli. Evet, bu videomuzda sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı unutmayın.